Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Tarihce YouTube kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilir. İzlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum yazarsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Halil İbrahim Ceyhan'ın Murat karakteriyle içinde bulunduğu Kirli Sepeti dizisinden bahsedeceğiz. Geçen günlerde gündeme bir haber düştü. Kirli Sepeti dizisi 19 Mayıs itibarıyla final kararı aldı diye. Bu haber aslında bazı kesimler tarafından beklenen bir haberlerdi. Çünkü dizinin reytingleri bölüm bölüm düşmeye başlamıştı ki zaten biz Halil İbrahim Ceyhan sevenler olarak da bu durumdan şikayetçiyiz. Halil İbrahim Ceyhan'ı göremiyoruz dizide. Gerçekten göremiyoruz. 2,5 saatlik dizide 2-3 dakika falan ancak ki bunun da ben reyting düşüşünde çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ve sonrasında 19 Mayıs final kararı diye açıklanan haberden sonra dizinin bir anda Yavuz'un girişiyle diye söyleniyor. Yani bilmiyorum ne kadar etkilidir. Doğruluk payı da olabilir tabii. Bir anda finalden vazgeçildi. Diziye ikinci sezon devam kararı alındı. Ben daha öncesinde hani 19 Mayıs itibariyle Kirli Sepeti dizisi final haberlerinin ben kendi fikrimi söylüyorum, şahsi fikrimi. Ben strateji olarak düşünüyorum. Kamunun tansiyonunu, nabzını, etkisini, tepkisini ölçmek için yapılmış bir strateji olduğunu düşünüyorum. Zaten diziye bir şekilde devam edilecekti diye düşünüyorum. Sizlerin konu hakkındaki yorumlarınızı, fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Kirli Sepeti dizisi ikinci sezonuna devam kararı aldı. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.